Ve 5. bölüm astral alemdeki renkler ve anlamları aslında belki de en büyük anahtarlardan bir tanesi. Bunları objektif bir şekilde gözlemek çok önemli. Neden objektif bir şekilde diyorum? Çünkü bu görüntülerin ve renklerin rüya karşılığı, bunların kişilerin astral bedenindeki karşılığı. Renk demek bir lisan demek aslında. Yani renkleri biz görebiliyoruz. Arkamdaki kitaplıktaki renkleri şu an hepimiz için görüyor eğer gözlerimizde bir sorun yoksa. Ama renkler illaki görülecek bir şey olmayabilir. Yani bu şu demek. Biz renk dediğimiz şey aslında bir frekans. Ben bu aralıkta titreşen şeye kırmızı diyorum. O aralıkta titreşen şeyin bir sesi var. O sese de diyelim ki bir nota karşılık gelsin. Ki geliyordu zaten. Peki bir ses demek bir geometrik form demek aynı zamanda. Artık hepimiz görmüşüzdür herhalde. Bir levha üzerine kum yerleştiriyorlar. Ve oraya belli bir frekans verdiğimizde o bir form alıyor. Bu fiziksel. Bunun eteriği, dolayısıyla eterik formlar da var. Bunun astrali, bunun mentali. Şuraya getiriyorum konuyu. Aslında renk dediğimiz şeyi insan üniteleri görüyor, başkaları duyuyor. İşin özeti bu. Bu ne demek? Bu çok büyük bir şeyin anahtarı. Astral dünyadayım. Eğer bir renk üretebiliyorsam, eğer ben kendimi o derece saflaştırmışsam, ürettiğim aslında bir ses yayıyorum ben etrafa. O ses, sesle çalışan varlıkların yönlendirmeme olanak sağlıyor ya da onlar bana o rengi göstererek ben o renkle birlikte ne anlatmak istediklerini anlıyorum. Ortak bir lisan gibi. Yani sağır ve dilsiz bir kişinin görüşmesi gibi. Ben sadece görebiliyorum. Onlar da sadece duyabiliyor. Düşünün.
İlginç bir argüman şu an belki sizin için bu ama gözlenmesi gerekiyor. İlla duru görü olalım, bir şeyler görelim. Evet, yani bunu bu hayatta deneyebilirsiniz. Bazı pratiklerle, doğru nefes çalışmalarıyla ve bitki krallığıyla açılıyor. Süreci hızlandırabiliyoruz ama bunun oluşturacağı psişik karmayı ne yapmak gerekiyor onu bilemiyorum. Bitki krallığı buna izin veriyor. Eterik beden de zaten, bitki eterik aynı şey zaten. O yüzden buradaki renkleri anlamak bizim için önemli olacak. Bu renkler meditasyonda gördüğümüz, yaptığımız deneyimleri görmemiz gereken renkler. İçsel dünyalarda, ki astral içsel dünya oluyor, okült dünyalarda dersek kısaca, bilgeliğin üstadları parlak ve rengarenktir. Asla bir koyu renk, asla bir bulanık, gri, donuk bir renk olmaz. Şimdi elimizde böyle bir bilgi var. Bunu görenler, deneyimleyenler olabilir belki. Dolayısıyla bir kişi üstatsa onun renkleri öyle olmalı. Şimdi ben eğer siyah bir şey gördüysem bu ne demek? Çünkü bu bir lisan. Başka bir şey değil. Yani bir hayvan mavi de görünebilir. Öyle hayvanlar var. Violet görünen hayvanlar var. Ejderhalar var. Valkiriler var. Ateş kuşları var. Var, var da var. İçerisi hayvan, varlık dolu. Hayvan demeyelim onlara. Varlık dolu içerisi. Peki. Şimdi bunları nasıl, renkleri nasıl yorumlayacağımıza yavaş yavaş geçelim. Bunlar uzun. O yüzden kitabı alıp çalışabilirsiniz. Şöyle, bu bilgiler güvenilir bilgiler olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü o dönemdeki birkaç duru görürle birlikte onaylanıyor ve farklı yerlerde de benzer onaylamalar oluyor. O yüzden bir referansa ihtiyacımız var. Öğrencinin referansa ihtiyacı vardır. Yani siyah bu mu şu mu? İşte mavi bu anlama mı geliyor, o anlama mı geliyor? O yüzden biz bir teozofi öğretisini, bilgeliğini bu yüzden takip ediyoruz. Çünkü bu insanlar belli bir saflıkla ve Mahatmaların verdikleri öğretilerle ilerlediler 1925'lere kadar. O yüzden bunların doğruya en yakın olduklarına dair bir içsel inancımız var diyelim. Şimdi bir önceki slaytta siyahtan başlıyor.
Nefret ve kötülük. Kırmızı. Genellikle siyah bir zeminde koyu kırmızı yanıp sönüyorsa öfke. Bu büyük duru görü gözlemleri sırasında birkaç duru görünün objektif aldığı şeyler. Kırmızı bulut şeklinde sinirlik. Parlak kırmızı auranın genel yapısında ise güçlü öfke. Şimdi bir aurada çok yoğun güçlü öfke varsa pat diye sarabiliyor aurayı ve tek rengin o olabiliyor. Sakinliğin gidiyor, kendine ait olan şeylerin gidiyor ve o seni sarabiliyor. Burada şuraya geliyorum. Düşük olan daha hızlı sarabiliyor aurayı. Çünkü yüksek olanı adanmışlığı sardırsana kendine böyle. Yapamıyorsun. Hizmeti, dünya insanlığı için. O bir geliyor bir gidiyor sana. O seviyelere bir çıkıyorsun bir geliyorsun ama bakıyorsun kendine. Sen deneyim peşindesin. Bunun dünya insanlığıyla ne alakası var? Tamam, evet, astralin orta seviyelerinde bir şeyler deneyimleyebilir. Kötü bir insan değilsin. İyilikle ilgileniyorsun ama kendi deneyimlerin peşindesin. Yani ben ötesiyle bir deneyim yapmakla ben deneyimi yapmak arasında aurada farklar var. Gri. Gri canlı. Mesela depresyona girmiş olan insanların auraları çok sıkıntılı bir konu. Bilmiyorum şöyle bir gözleminiz oldu mu? Böyle bir kara delik gibi. Vortex gibi. Ve evin içine girdiğinde, böyle mekanın içine girdiğinde canlılığı çekiyor gibi. Çok sıkıntılı bir konu. Yani insanın melankoli gibi ya da depresyon gibi şeylerden anında çıkması gerekiyor. Çünkü ortamı çok zarar veriyor. Kendi ekolojisine çok zarar veriyor. Burada bir anahtar gizli. Yani depresyon diye. Çünkü depresyon geldiğinde insanlar şöyle oluyor. İşte ağır depresyondayken insanlar intiharı düşünüyor. Demek ki ona ölümle ilgili bazı düşünceler katılıyor. Ama bundan bir yıl önce <clears throat> depresyonda değilken sana böyle düşünceler katılmıyordu. Çünkü sen o düşünceleri içine almıyordun. Onları yansıtabiliyordun. Kendi içsel basıncın vardı. Pres ayon. Dolayısıyla pres ayonun içsel basıncın artmadığında dışarıdan gelen basınçlarla birlikte çöküyorsun, çöküyorsun, çöküyorsun ve dışarıdan bir şeyler sana daha kolay girebiliyor. Çünkü sen düşük basınçsın artık. Evin su basmanı gibi. Su en düşük olan yere hemen doluyor. O yüzden bu tarz düşünceler auranın da önemli etkilerinden bir tanesi.
Bu renklere bakmak aslında bir anlamda birazcık ray enerjileriyle de, 7 ray ile de ilgili bir konu. Yani rayleri biraz çalışmak renklerin doğasına dair yapılacak olan önemli bir çalışma. Çünkü renk insanlarla diğer içsel dünyaların ortak bir lisanı astral için. Mentalde renkler çok kullanılmıyor. Mentalde başka şeyler kullanılıyor. Ama çoğunlukla astral olduğu için konu. Bu arada bu bilgiler bizi bir ayrım yapacak ya da bizi insanlardan üst altlık değil, sadece kendi alanlarımızı nasıl kontrol edebiliriz? Bu renkler nasıl oluyor da bu seviyeye düşebiliyor? Şimdi kırmızı birinci reyin, Şambala'nın ya da irade merkezinin rengiyken bir anlamda, ama daha düşük seviyede öfke, nefret ve kızgınlıkla ilgili de olabilir. Dolayısıyla biz bu kırmızıyı alıp buraya düşürebilmişiz belki de, böyle söylemek gerekirse. O yüzden renkler üzerinde de bir sorumluluğumuz var. Evet, yeşil. Tek renk sadece tek başına yanıt vermiyor. Çünkü insan üniteleri çok boyutlu bir varlık. Yani sen sadece yeşil, sadece şu, sadece bu olman mümkün olmuyor. Bulunduğu ana göre gözlemek gerekiyor. Gri yeşil, görünüşte çamurlu gibi, aldatıcı ve kurnaz. Zümrüt yeşili, bencil olmayan çok yönlülük, yaratıcılık, beceriklilik. Reylerle yakın kısımları var, adaptasyon gibi. Üçüncü reyin en önemli konularından bir tanesi. Mesela soluk, parlak mavi yeşil. Derin sempati ve merhamet, sadece verebileceklerine odaklanmış, mükemmel uyumlanmış güç. Parlak elma yeşili. Dolayısıyla astral bedenin ya da astral alemin bu sürekli değişen görünümleriyle, tezahürleriyle ilgilenmek bir süre sonra da bizi birazcık ilgimizi ve dikkatimizi dağıtabiliyor. Çünkü dediğim gibi yani bunların farkında olmamız gerekiyor ama bunlar aracılığıyla nasıl bilgeleşebiliriz? Yoksa dikkat, yani o mavi oluyor, pembe oluyor. Yani başka bir illüzyonun içine sokuyoruz kendimizi. O yüzden bu, ama bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Mesela mavi, yeşil, kırmızı, sarı, pembe, bunlar ne anlama geliyor diye. Çünkü bu anlayışlarla meditasyonlarımızı değerlendiriyoruz bir yerde. Çünkü çoğunlukla astral beden üzerindeyiz. Ultraviyole. Psişik fakültelerin daha yüksek ve saf gelişimi, bu kadar.
Var mı ultraviyole rengimiz? Şimdi bize bir duru görü baksa hemen seviyemiz belli olur. Hayatımızın anında bir kesitini alır. Diyelim ki bir grup öğretmen özel çalışma yapacak. Bakar bakar bakar, burada öğrenci yok der gider. Çünkü ultraviyole arıyor. Yani ben sıfırdan astrali anlatmayacağım, mentali anlatmayacağım. Zaten görüleri açık olmuş olacak, mental bedeni olmuş olacak birisini arıyorum diyor. Ve o rengi bildiği için onun aurada nasıl gözüktüğünü ona göre alıyor. Ultra kırmızı, şeytani ve bencil büyü biçimleriyle uğraşan birinin düşük psişik fakülteleri. İşte Master Moria'nın savaşçıları yetişirken bu tarz renkleri çok iyi görmek gerekiyor. Çünkü içsel dünyada bir hançer gördün. Böyle bir hançer geliyor. Hançerde koyu mor var ve üzerinde parlak ama donuk şeritleri de olan siyah bir hat üzerinde bir hançer geliyor. Bu hançeri sana yollamalarının bir nedeni olmuş olabilir. Dikkatli bakmak gerekiyor. Altın sarısı. Burada gelişmemiş ve gelişmiş insanların arasındaki o fakülte de görünüyor. Çünkü insan aurası bir oval gibi düşünürsek üstü, ortası ve altı onun varlıksal olarak nereye yatırım yaptığını ya da şöyle söylemek gerekir belki de neye önem verdiğini gösteriyor. Yani bu fiziksel beden olabilir, astral olabilir ve mental olabilir. O yüzden duygularda mıyız, mental bedende miyiz ve fiziksel bedende miyiz? Bunu anlamak zaten öğrencinin de geldiği seviyeleri oluyor. Evet, renkler ve anlamları aslında üzerine böyle çok konuşulacak, çok yorumlanacak bir konu değil. Astral'in belki en önemli konusu. Ama kişisel olarak doğrulanması gerekiyor. Çünkü büyük bir argüman. Yani astral beden aracılığıyla elde edilen şeyler kozal bedene gittiğinde bizim bunu yapabiliyor muyuz? Yoksa deneyimlerimizin sonucunda neler olduğunu görmemiz gerekiyor.